Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. İlk videoda Hayday'da bonus nasıl kazanılır onu göstereceğim. Hadi o zaman hemen geçelim. Size fazla bekletmek istemediğim için buğdayları ektim. Şimdi onları kırpıyorum. Başlıyorum. Şöyle. Bakın bonus gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ister buğday, ister mısır, şeker, soya fasulyesi, havuç. Ama onları, bu ileridekilerin hepsi süresi fazla olduğu için ben onları ekmedim. Kısa olsun diye buğday ektim. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. İlk videom diye çok heyecanlıydım. Altta da istediğiniz bir video varsa yorum yapmayı unutmayın. Bu da benim çiftliğim. Ay, pardon. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bu da benim çiftliğim arkadaşlar. Böyle kanalıma abone